Hayatınızda hiç "Yahu ben bu filmi daha önce görmüştüm" dediğiniz oldu mu? Hani o bir türlü senaryosu değişmeyen, sonu hep aynı biten durumlar var ya. İşte bugün bu sürekli tekrar eden döngülerin kökenine inmek için bambaşka bir yolculuğa çıkıyoruz. Ruhumuzun derinliklerinde bir kazı alanına davet ediyorum sizi. Ah, o ne kadar tanıdık bir soru, değil mi? Neden hep ben? İlişkilerde bakıyorsunuz, final hep aynı, o bildik hayal kırıklığı. Kariyerde tam bu sefer tamam derken yine o görünmez duvara çarpıyorsunuz. İnsanın omuzlarını düşüren, yeter artık dedirten o bıkkınlık hissini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve tam o an içinizden bir ses yükseliyor. Yine mi? Gerçekten kötü bir şaka gibi, değil mi? Sanki kaderin bir oyunu, bitmek bilmeyen bir şanssızlık silsilesi. Peki size bir şey söyleyeyim mi? Ya bütün bunlar birer hata değil de bir hazine haritasındaki gizli işaretlerse? Şimdi zihninizdeki o düz yatay zaman çizgisini bir anlığına unutun. Hatta yırtıp atalım gitsin. Çünkü ruhun zamanı lineer değildir, dikeydir. Tıpkı bir arkeoloji kazısı gibi, katman katman. En üstte bugünün tozu toprağı var, onun biraz altında dünün anıları, daha da derinde işte en dipte bütün kimliğimizin üzerine inşa edildiği o kadim temeller yatıyor. Asıl hikaye işte tam da orada başlıyor. Yani anlayacağınız o sürekli ayağınıza takılan taşlar, yolunuza öylesine çıkmış rastgele talihsizlikler falan değil. Artık kurban psikolojisinden çıkıp elimize fırçamızı, küreğimizi alıp bir kaşif olmanın zamanı geldi. Çünkü o taşlar, onlar aslında birer artefakt. Tıpkı toprağın altından ucu görünen değerli bir buluntu gibi. Size adeta fısıldıyorlar. Dur, bak burada önemli bir şey var. Burayı kaz. Altında seni bekleyen bambaşka bir hikaye var. Onlar çözülmeyi bekleyen birer şifre aslında. Peki bu artefaktları, bu derin izleri yaratan mekanizmanın adı ne? İşte kadim bilgelik buna samskara diyor. Yani otomatik pilotta verdiğimiz bütün o tepkilerin, yine mi dediğimiz bütün o anların arkasındaki o görünmez mimarinin ta kendisi. Gözünüzde şöyle bir canlandırın. Zihniniz ıslak bir kumsal gibi. Çok yoğun, sarsıcı bir deneyim yaşıyorsunuz. E, belki bir hayal kırıklığı, belki büyük bir aşk, bir kayıp. Ve bu deneyim o ıslak kuma parmağınızla derin bir çizgi çekiyor. E, zamanla ne oluyor? O kum kuruyor, sertleşiyor. Artık orada kalıcı bir oluk, bir kanal var. Bundan sonra hayatın getirdiği her su, her enerji rastgele akmak yerine nereye gidecek? Elbette en kolay yolu o en derin kanalı seçecek. İşte biz de farkında olmadan hep o eski kanallardan akıyoruz. Yine mi dememizin sebebi tam olarak bu. Tamam, kazı alanı güzel bir metafor ama elimizde ne var? Bu derinliklerde yolumuzu nasıl bulacağız? Neyse ki doluştan gelen bir alet çantamız var ve içinde iki tane çok temel ekipman bulunuyor. Bir sırt çantası ve bir pusula.
Omzumuzdaki o sırt çantası astrolojide bizim güney ay düğümümüz. İçinde bize çok tanıdık gelen, bildiğimiz her şey var. Ustalaştığımız yetenekler, ezbere bildiğimiz yollar, yani bizim konfor alanımız. Ama dikkat, bu çanta ağırlaşırsa bizi aşağıda çekebilir. Elimizdeki pusula ise kuzey ay düğümümüz. O adeta ruhumuzun navigasyon cihazı. Bize gitmemiz gereken yönü, bu hayattaki asıl gelişim rotamızı gösterir. Genelde o yol biraz yokuştur, konforsuzdur ama zirvedeki manzara inanın bana eşsizdir. Ve işte bu yolculuğun en önemli sırrı tam da bu cümlede saklı. Sakın aman bu çanta bana yük oluyor deyip fırlatıp atmayın. Hayır, hayır, amaç bu değil. Tam tersi. O çantayı açacağız, içindeki tecrübeyi, ustalığı, yani tüm o değerli aletleri alıp pusulanın gösterdiği o yeni ve bilinmez yolda birer kaynak olarak kullanacağız. Kısacası geçmişin bilgeliğiyle geleceğin hedefini birleştireceğiz. Bütün mesele bu dengeyi kurmakta. Bu arkeolojik kazıda öyle tek başımıza da değiliz. Karşımıza iki tane çok önemli alan sorumlusu, iki büyük öğretmen çıkar. Biri yaralarımızı anlayan şefkatli bir rehber gibidir, diğeri ise işin doğru yapıldığından emin olan disiplinli bir ustabaşı. İlk öğretmenimiz Şiron, namı diğer yaralı şifacı. O, bizim en hassas noktamızı, ruhumuzdaki o söküğü işaret eder. Kendimizi en yetersiz, en kırılgan hissettiğimiz alan. Ama Şiron'un mucizesi de tam burada başlıyor. O yarayı anladığınızda, o söküğü kabul ettiğinizde, başkalarının yaralarını iyileştirecek en büyük güce ve bilgeliğe kavuşuyorsunuz. Yani en büyük zaafınız en büyük gücünüze dönüşüyor. Ve sonra sahneye Satürn çıkar. Büyük öğretmen. Evet, adı çoğu zaman korkuyla anılır ama o bir cellat değil, sert ama adil bir hocadır. O, kazı alanının ustabaşıdır. Biz ne zaman kolaya kaçsak, o sırt çantamızın konforuna gömülüp kalsak, Satürn gelir ve önümüze bir engel koyar. Bir sorumluluk verir, bir ders sunar. Bizi şöyle bir sarsarak hizaya sokar. İşte bu yüzden Satürn'ün hayatımıza getirdiği o zorluklar, o duvarlar birer ceza değil. Onlar navigasyondaki rota yeniden hesaplanıyor uyarısı gibidir, anladınız mı? Bize derler ki, hey yanlış yoldasın, dur bakalım, buradaki dersi öğren. Ancak ondan sonra ilerleyebilirsin. Kısacası onlar birer büyüme alarmıdır. İşte tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde müthiş bir şey olur. Artık geçmişin tozlu katmanlarında kaybolmuş bir arkeolog olmaktan çıkarız. O bulduğumuz artefaktların anlamını çözen, onları sergileyen, kendi hayat müzemizin hikayesini yazan bir küratöre dönüşürüz. Tam bu noktada aklınıza o kaçınılmaz sorunun geldiğini duyar gibiyim. Peki, madem elimizde böyle bir harita var, o zaman özgür irade nerede? Her şey çoktan yazılmış mı? Cevap kocaman bir hayır. Doğum haritanız sonu belli, katı bir senaryo değil, sakın öyle düşünmeyin. O daha çok size özel hazırlanmış kozmik bir hava durumu raporu gibidir. Size der ki bugün hava rüzgarlı, fırtına potansiyeli var ama o rüzgarla yelken mi açacaksınız yoksa bir yere mi sığınacaksınız? İşte o tamamen size kalmış.
İşte bu farkındalık her şeyi değiştirir. Soru, başıma ne gelecek olmaktan çıkar, ben bu koşullara nasıl bir cevap vereceğim sorusuna dönüşür. Yani mesele kaderden kaçmak değil, kaderle dans etmeyi öğrenmektir. Çünkü önümüze çıkan her duruma vereceğimiz tepki bizim özgür irademizin ta kendisidir. Evet, belki harita çizilmiş, sırt çantanızdaki ilk malzemeler de belli olabilir. Ama unutmayın, kalem sizin elinizde. O haritanın üzerine kendi rotanızı çizecek, kendi efsanenizi yazacak olan da sizsiniz. Hikayenin bir sonraki bölümü boş bir sayfa olarak önünüzde duruyor. Peki, siz o boş sayfaya ne yazmayı seçiyorsunuz?